Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta oluşan bug'ı size söyleyeceğim. Ve abone, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, şu anda ben knockout şeyine geldi. Pizza dilimi kazanmaya çalışıyordum. Bir anda 99.999 tane geldi. Kaybetmeme rağmen 99.999 geldi. Bunu çok şaşırdım arkadaşlar. Bug olduğunu düşünüyorum. Supercell'in bunu düzeltmesini istiyorum. Pizza bu etkinlik geldiğinden beri bir hatalar oluşuyor yani. Bir de az önce ben pizza dilimi kazanmıştım. 1024 olmuştu. Bir anda oyundan çıkıp geri yeni girdiğimde de bedavadan otomatikken kendi kendine 100 tane pizza dilimi bana verdi. Yani şaşırdım. Hatta size fotoğrafını da çektim. Size göstereyim arkadaşlar. Bakın burada. İşte bakın arkadaşlar. Bedavadan puan veriyor arkadaşlar böyle. Yani bu olayı düzeltmelerini istiyorum. Sizlerle beraber bir 750 kupa falan yapalım arkadaşlar. Başlayalım hadi. Yani bu durum beni de şaşırttı. Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Can't believe I have to do this.
Ya o topu elime vermeseydi onu şimdi öldürmüştüm he. Sesini yükselteyim biraz. O geçemez, sıkıntı yok ha.
Get away from me!
Hayır ya, az kalmıştı gol atacağımı. Hadi at.
Boring.
Atamadı ki ya. Hayır, öldür şunu. Hem canım azdı. O yüzden arkadaşlar. İşte bu.
İlk golümüz hayırlı olsun arkadaşlar.
Back on the grind. I can't believe I have to do this.
Bu arada arkadaşlar, ben Galatasaraylıyım. Ben Messi'ciyim arkadaşlar. Ronaldo'yu da seviyorum. Messi'nin gol sevincini seviyorum ben arkadaşlar. Ama Ronaldo'nun gol sevincini seviyorum. Hadi.
Epic.
O destansı. Ender'den bir anda destansı çıktı lan. Evet arkadaşlar. Surge'ü açmama çok az kaldı. İnşallah açabileceğiz. Şu anda açabiliyorum arkadaşlar. Surge'ü açabiliyorum. Arkadaşlar, açayım mı? Sizin için gelsin mi Surge? Şu anda çok kararsızım ama 3 gün bekledikten sonra video çekeceğim. Sonra orada bir 150 pizza dilimi gelecek oradan. O zaman bir 10, 20, 30 tane elmas vererek açacağım. Şu an çok pahalı. Bekleyin arkadaşlar. Şu anda iki elmasımız kalır eğer verirsek elmasları. O yüzden onu ayrı videoda çekeceğim. Oha!
Can't believe I have to do this.
Oğlum, bu kostüm çok iyi he.
Great, now everyone hates me.
Oğlum, siz beni mi öldüreceksiniz he? Pas ver de gol atak birader. İşte bu kadar ya. Oğlum, bir anda gol atamayacağımı sandım ya.
This is so lame.
Oğlum, hayırdır lan sana? İşte bu kadar havalı goller atamazsınız.
I don't think I win this game.
Hatta Edgar'ı da kademelerini yükselttik he.
I could do this if I wanted to.
Bir hafta sonra bu hesabımda 2000 kupa yapacağım arkadaşlar. O yüzden like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle yorum atın arkadaşlar. Bir de abone olun arkadaşlar.
Back on the grind. Get away from me.
Ya Leon, kalkanımı açmasaydım ölüyordum he.
Hayır. Hayır ya. Gale öldür şunu. Öldür Gale.
Boring.
Sen nasıl öldüremezsin ya?
Big yikes.
Gel lan buraya. Hayır, öldüm arkadaşlar. Gale öldür şunu, öldür. Helal. Ultiyi kullansaydı
YOLO, woo.
keşke. Ama gol attı. Helal lan sana.
YOLO, woo. Leave me alone.
Hayır ya. Orada yenebilirdim ama canım biraz yüksek olsaydı.
I could do this if I wanted to. Wow, hardcore.
Ya. Gol atacağım size.
Big yikes. What?
Atamadım lan. Hava atacaktım. Kendi havamı kendim yedim.
This is so lame. Leave me alone.
Lan benim kalkan bitmiş miydi lan? Tövbe estağfurullah.
You can't make me.
You can't make me. So fair.
So unfair.
Lan adam tekte beni etti lan.
I could do this if I wanted to.
Bekle kardeş, ben onun icabına yaparım.
Lol.
Ama değil. Lan senin ben.
Get away from me.
Sana pas attım. Niye gol atmaya gitmiyorsun ya şuna? Yendik arkadaşlar, yendik, sıkıntı yok.
Get away from me.
İşte bu. 5 saniye kala kazandık arkadaşlar.
CEO.
Tam 300 kupa olduk lan Edgar'la.
Can't believe I have to do this.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. 1150 kupa yapacağım dedim ama şu anda işlerim olduğu için yapamayacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz ve abone, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.